Herkese merhaba, umarım keyifler yerindedir. Daha geçen hafta yapay zeka gelişmeleri şöyle bir fırsat verdi de iş akışlarından bahsedebildik çok şükür demiştim ki Nano Banana bu haftayı da kastı kavurdu. Sadece Nano Banana değildi tabii ki de, Google Gemini üç nokta sıfırla sohbet botlarında gerçekten yeni bir eşiği geçti diyebiliriz. Böyle takip ettiğim, güvendiğim birkaç yazılımcı arkadaştan arkadaşlar geçmiş olsun bize tarzı yazılar okudum. Bu benim gibi kod bilmeyen insanların tabii ki de işine yarayabileceği gibi kod alanında, yazılım alanında gelişmiş insanların da biraz ekmeğine taş koyacak gibi görünüyor. Ama bizim bugünkü konumuz yine Higgsfield'ın sponsorluğunda Nano Banana Pro olacak. Nano Banana Pro Google A I Studio'ya henüz gelmedi. Ücretli kullanıcılar Gemini üzerinden bunu kullanabiliyor. Fakat Higgsfield'da biliyorsunuz, Higgsfield'dan daha önce defalarca bahsettik. Yine bununla ilgili detaylı kullanım kılavuzunu da ben hem yukarıya hem açıklamaya bırakıyorum. Oraları tıklayarak eğer bir fikriniz hala yoksa Higgsfield'la ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. Higgsfield birden fazla aracı bir araya getiren bir platform ve bu araçları daha esnek kullanımlar sunuyor size. Mesela ne demek istiyorum? Ölçeklendirmeyi ayarlayabiliyorsunuz ve burada da Nano Banana ile beraber ki görsel üretimin en büyük problemlerinden bir tanesi olan çözünürlük olayını artık tamamen çözmüş gibi görünüyor. dört K'ya kadar Nano Banana Pro ile çıktılar alabiliyorsunuz. Bunu hem Higgsfield üzerinden nasıl kullanabileceğinizi anlatacağım. Hem de bu yeni aracın şöyle bir potansiyeline beraber bakalım. Bu arada güzel bir haberim var. Uzun zamandır beklediğim Kasım indirimlerini yakaladım ve bilgisayarımı kurdum. Aslında bu hafta yetiştirebilseydim hem bu bilgisayarın özelliklerini size tanıtacaktım, hem de böyle bir Comfy U I kurulumuyla giriş yapacaktık yerel bilgisayarlarınızda çalıştırabileceğiniz uygulamalara. Fakat dediğim gibi kendi iş hayatım çok yoğun olduğu için maalesef bunu biraz erteledim. Hadi gelin biz bugün Nano Banana Pro'nun potansiyelini beraber bir inceleyelim. Öncelikle her zaman olduğu gibi Google'a Higgsfield yazarak bu siteye ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi buranın hesap oluşturmasından tutun fiyatlandırmasıyla ilgili bütün detaylarını anlattığımız videomuz zaten mevcut. Oradan detaylara bakabilirsiniz. Biz burada Nano Banana'yı nasıl kullanabiliriz? Nano Banana Pro'yu nasıl kullanabiliriz? Ona bakacağız. Siteye girdiğinizde Higgsfield'ın bir sürü özelliği var. Bizim odaklanacağımız nokta image sekmesi olacak. Image sekmesine geldiğinizde zaten Nano Banana Pro ikonunu göreceksiniz. Orada seçeneklerin arasında mevcut. Ona tıklıyorsunuz ve Higgsfield'ın görsel üretim sayfasına geçmiş oluyorsunuz. Burada gerçekten piyasadaki hemen hemen bütün güçlü görsel üretim araçları var diyebiliriz. Biz buradan Nano Banana Pro'yu seçiyoruz. Bu esneklik konusunda Google A I Studio'ya gelmişti zaten ama yine de bu kadar alternatif yoktu. Gördüğünüz üzere burada istediğiniz ölçekte bu görseli üretebiliyorsunuz. Bunun seçenekleri de alternatifleri de size Higgsfield'dan sunuluyor. Ve bunun yanında bir de o muazzam özellik bir K, iki K ya da dört K'ya kadar görsellerinizi oluşturabilme şansına sahip oluyorsunuz. Ki bence Nano Banana Pro'nun en çarpıcı özelliklerinden bir tanesinin bunun olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz piyasaya baktığımızda. Şimdi ben burada yazı tutarlılığı özellikle Nano Banana Pro'da çok ön planda. Artık bunların neredeyse kusursuz olduğu söyleniyor. İlk promptumda İşte Microsoft Word, Excel ve işte bir Google Chrome uygulamasında Netflix'in olduğu bir Windows on bir ekran görüntüsü oluşturmasını istiyorum. Ve şöyle bir çıktı alıyoruz. Yani bu promptta net bir metin içeriği belirtmediğim için rastgele yazılarla karşılaşıyoruz ama genel olarak baktığımızda şöyle bir göz ucuyla baktığınızda şu görselin gerçek bir Windows on bir ekran görüntüsü olmadığını anlayamazsınız. Gerçekten pencereler olsun, işte temalar olsun, yazı fontlarına kadar kusursuz bir iş yaptığını söyleyebiliriz yazılarda olmasa da. Şimdi Nano Banana Pro ile ilgili şöyle de bir enteresan nokta var. Artık internetten de bilgi çekiyor. Dolayısıyla sizin burada bahsettiğiniz, istediğiniz, ismini verdiğiniz karakterin şöyle internette biraz bir ünü varsa doğrudan oradan internetten bu kişiyi bulup oluşturduğunuz görsellerde tutarlı çıktılar verebiliyor. Ben burada böyle biraz karmaşık bir prompt verdim. Şöyle karmaşık, ünlüleri karıştırdım. Yurt dışından ve yurt içinden farklı seviyelerde ün sahibi olan kişilerin isimlerini vererek bir selfie, toplu selfie fotoğrafı çekmesini istedim. İşte bu isimlerin içerisinde Johnny Depp, Jackie Chan, ne bileyim Cristiano Ronaldo, Elon Musk gibi dünyaya mal olmuş isimler de vardı. Yine bizim ülkemizde çokça bilinen Cüneyt Arkın, Filiz Akın'ı falan da ekledim buraya. Ve şöyle bir görsel çıktı. Benim görselde ilk dikkatimi çeken şu oldu. Cüneyt Arkın'ın muhtemelen işte o çok eskiden beridir var film dünyasında ve bir yıldız, evet, ama görselleri daha çok muhtemelen eski zamanlardan çekilmiş görseller var internette ağırlıklı olarak. Dolayısıyla onun yaşlı halini koydu buraya. Halbuki bakın Michael Jackson tamam çok daha öncesinde vefat etti ama onun görselleri de o yaşındaki, ünlü olduğu yaşındaki, daha çok bilindiği ya da internette var olduğu yaşındaki haliyle burada karşımızda. Sadece Filiz Akın'ın bilmiyorum, emin değilim son hali bu mudur ama e, buradaki görselde Filiz Akın konusunda bir tutarsızlık var diyebiliriz. Ben de bunu tekrardan açtım görseli ve oradaki Filiz Akın'ı Hadiseyle değiştirdim. Şu anda daha güncel bir ünlü baktığınızda ve bu noktada kusursuz diyebileceğimiz, kusursuza yakın diyebileceğimiz bir selfie görseli oluşturdu bize. Bir sonraki promptta aslında aracın görseli algılama potansiyeliyle ilgili bir teste tabi tuttum diyebiliriz. Bir görselimi verdim ve bunu dört parçaya bölmesini istedim ve her bir parçada ayrı ayrı ne istediğimi belirttim. Mesela birinci çeyreklikte kadranda görselin ısı haritasını, ikinci görselde görselin üstten bir görünümünü, üçüncü görselde bu görselin derinlik haritasını ve dördüncü görselde de işte bu görsel üretim araçlarında kullanılan Canny diye bir terim var. Yani görsel kenar tespiti gibi diyebiliriz bunu. Görselin kenarlarının sınırlarını çizdiği bir fotoğraf Oluşturmasını istedim. Yine bir görsel oluşturmasını istedim ve sonuç gerçekten mükemmel diyebilirim bu noktada. Gerçekten istediğim her bir çeyreklikte o istediğim derinliği olsun, ısı haritasını olsun. Benim gözüme çarpmadı, bu kadar uzman değilim ama sanırım kusursuza yakın yine bir görsel oluşturdu diyebilirim bu noktada da. Mimarlıkla ilgili de harika kullanım alanları var Nano Banana Pro'nun ki mimarlıkla uğraşan insanlar o geçen haftaki videoda anlattığım yöntemleri Nano Banana Pro ile uyguladıklarında çok çok daha iyi sonuçlar alıyorlar. Bunu da kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Yine aynı şekilde bunun da videosunu hem yukarıya hem açıklamaya bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Eğer bu alanla ilgili kendinizi geliştiriyorsanız ya da mesleğiniz buysa ve Nano Banana Pro'yu mimarlıkta nasıl kullanacağınıza dair bir fikriniz yoksa bu videoyu incelemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum size. Evet, internetten veriyi canlı çektiğini söylemiştik. Bununla ilgili size bir kanıtla geldim. Şimdi girdiğim bir sonraki promptta bakın gidiyorum Google Maps'e giriyorum ve Google Maps'ten bir yerin konumunu buluyorum. İşte ben bu örnekte Galata Kulesi'ni kullanmayı tercih ettim. Gittim Galata Kulesi'nin üzerine sağ tuş tıkladım ve en üstte zaten koordinatları var Google Maps'in. Oraya tıkladığımda direkt kopyalıyorsunuz ve şöyle bir prompt girdim buraya. Bu yerin bir fotoğrafını üret, işte koordinatlar deyip oradan Google Maps'ten kopyaladığım koordinatları aldım ve buraya yapıştırdım. Enter'a bastım ve işte sonuç böyle. Yani şöyle Galata Kulesi'nin görsellerine baktığımda baya baya her şey uyumlu gösteriyor. Tabii bu muhtemelen internet üzerinde daha çok bilinen ya da daha ünlü olan yerlerde çok daha iyi çalışacaktır. Belki böyle mahalle aralarını falan yaptığınızda oranın üç boyutlu görüntülenmesi yoksa elinde ya da güncel fotoğrafları yoksa göstermeyebilir ama bilinen yerler için bile olsa doğrudan internetten bu koordinatların fotoğrafını veriyor olması işlerinizi profesyonelleştirmek adına size çok ciddi bir güç veriyor diyebiliriz. Sonrasında bir ürün oluşturmaya çalıştım. Kanalımızın arkası şeffaf bir logosunu verdim ve dedim ki işte bunu bir enerji içeceğine dönüştür ve özellikle içindekiler kısmını da detaylı bir şekilde yaz dedim. Oluşturduğu görsel fena değildi. Bence prompt geliştirerek burada çok daha iyi sonuçlar elde edebilir. Çünkü çok daha zor işleri başarıyla tamamladı. Buradaki benim promptumun zayıflığından dolayı muhtemelen biraz görsel böyle orantısız gibi oldu ve içindekiler kısmına yazdığı bilgiler doğru değil. Yani bir enerji içeceğinin içerisinde baktığınızda doğru değil ama genel itibariyle yine fena bir görsel olmadığını söyleyebiliriz. Böyle de bir örnek yapmıştım. Sizinle paylaşayım dedim. Sonrasında bu görselin bir işte Kobe Bryant'ın elinde ürün tanıtımını yapmak istedim diyelim. Şöyle bir prompt girdim. Görselimi koyduktan sonra burada ürettiğim. Kobe Bryant işte bunu elinde tutuyor ve konuşuyor. Buradaki referans görselin bütün detaylarını koru dedim. Ve şöyle birkaç sonuç aldım. Yine görselin ilk üretimindeki orantısızlık bu ürün yerleştirmedeki orantısızlıkla devam etti tabii. Dediğim gibi bu kolaylıkla hatta bu şeyin üzerine, görselin üzerine kutuyu biraz daha küçült ya da orantıla dediğinizde bile iyi sonuçlar çıkartacaktır. Benim sizinle örnek olarak paylaşmak istediğim sadece bir konuydu bu. Bir başka müthiş özellik de burada sekiz adede kadar referans görsel yükleyebiliyorsunuz.
Ve bu görselleri birbirleriyle uyumlu halde size bütüncül bir görsele dönüştürebiliyor Nano Banana. Ben burada işte bir tane psychedelic bir orman resmi buldum. Steampunk bir fabrika görseli buldum. Ne bileyim yine böyle steampunk vari bir davul seti buldum. LoL oynarken çokça kullandığım, sevdiğim bir karakter vardı, Viktor. Onun görselini ekledim. İşte Cybertruck ekledim, kendi görselimi ekledim falan ve bunlardan basitçe şöyle bir prompt vererek bir hikaye tablosu oluşturmasını istedim. Yani birbirinden baya baya baktığınızda alakasız görseller. Ama dedim ki bunlardan bana bir hikaye tablosu oluştur. Ve bana şöyle bir çıktı verdi. Burada karakter tutarlılığı hiç fena değil. Görselleri de yerleştirmiş ama tabii yani hani bir çerçeve çizmediğim için böyle biraz bağlamdan kopuk bir hikaye oluşturmuş kendince. İşte ben bunlardan bahsediyorum ki size, siz aracın potansiyelini görün ve kendi ihtiyacınız doğrultusunda bunları kullanabilin diye. Evet, bugün de Nano Banana Pro'dan bahsettik. Gemini üç nokta sıfır ile ilgili de bir video çekmeyi istiyorum size. Sadece tam olarak potansiyelini bekliyorum. Bu aracın tam potansiyeli nedir? İnternetten araştırmalarım devam ediyor. Daha iyi bir içerik oluşturabilmek için biraz yavaştan almayı tercih ediyorum bu süreçleri. Hem X üzerinden hem YouTube'dan hem Instagram'dan. Çok faydalı ve yani gerçekten wow dediğim alanlarda gelişmiş gibi görünüyor Gemini. Ama en kısa zamanda size dediğim gibi yapay zeka için topladığım şu canavarı bir tanıtmak istiyorum öncelikle. Sonrasında diğer içeriklerle de umarım daha sık bir araya geleceğiz. Eğer bu içerik işinize yaradıysa beğenmeyi, bu tarz içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.